İstanbul'da son günlerde sağanak yağışlar bunaltıcı sıcak havanın etkisini biraz da olsa hafifletti. Ancak bu serinlik çok uzun sürmeyecek. Uzmanlardan kritik sıcaklık uyarısı geldi. İsmi tanıdık, Eyyam-ı Bahur geliyor.
Havalar çok sıcak, nemli, boğucu.
Çok sıcak, hiç durulmuyor. Gerçekten klima falan hiçbir şey fayda etmiyor.
Eyyam-ı Bahur sıcaklıkları geliyor. Termometreler 40 derecenin üstüne çıkabilir.
Piştik, kavrulduk, bunaldık. Sıcaklıklardan uyuyamaz olduk. Tam hava biraz serinledi, rahatladık derken Eyyam-ı Bahur sıcaklıkları kapıya dayandı.
Gecenin bir saatinde klimayı kapatmak zorunda kalıyoruz. Sabaha kadar yani kavruluyoruz.
Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney kesimleri, Güneydoğu Anadolu'daki yüksek sıcaklıklar devam ediyor. 40 dereceyi bulacak tabii. Nemle birlikte hissedilen sıcaklık yüksek olacak.
Bu yıl peş peşe 13 kez sıcaklık rekorları kırıldı. Öyle ki bazı bölgelerde sıcaklık mevsim normallerinin 10 derece üzerine çıktı. Şimdi ise Arabistan Yarımadası'ndan gelen çöl sıcaklıklarıyla, yani Eyyam-ı Bahur sıcaklıklarıyla Türkiye bir kez daha kavrulacak.
Yaz mevsiminin en sıcak, en bunaltıcı günlerini tanımlayan Eyyam-ı Bahur sıcaklıkları Ağustos'un ilk haftasında etkili olacak ve Türkiye'nin genelinde görülecek. İstanbul ise adeta bir fırına dönüşecek.
Dört mevsim yaşıyorduk, değil mi? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Hani ne oldu aradaki baharlara?
Yapacak bir şey yok. Katlanacağız mecbur.
Hakikaten bu yılki kadar sıcak hiçbir zaman olmadı. Bunalıyoruz.
İstanbul son günlerde biraz serinledi. Salı günü yağış bekleniyor. Ancak 31 Temmuz 7 Ağustos tarihlerinde Eyyam-ı Bahur sıcaklıklarıyla havalar yeniden ısınacak.
İstanbul'da da 32 dereceler civarında seyredecek. Nem işte gündüz saatlerinde %40, %50 civarında iken akşam saatlerinde %80'lere kadar çıkabilecek.